Öncelikle bedenimizden akıp giden her şeyi hissediyoruz. Bunun için önce burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ve rahatlamaya başladığımızda yavaş yavaş nefesimizi bırakıyoruz. Nefes alıyoruz. Yavaş yavaş bırakıyoruz. Şimdi aynı şekilde ağzımızdan da derin bir nefes alacağız. Ve aldığımız nefesin tüm bedenimize eşit şekilde dağıldığına emin olduğumuz anda yavaş yavaş nefesimizi vereceğiz. Unutmayın, burun eril enerjidir. Ağız ise dişil enerjidir. Yaşamımızda olup bitenleri unutabilmemiz için, kırılan egomuzu tamir edebilmemiz için eril enerjimizle dişil enerjimizi dengede tutmamız gerekir.
Tutalım.
Çok güzel.
Tutalım bakalım.
Sizi bir zavallı gibi, sizi bir sokak köpeği gibi, sizi bir çöp gibi yol kenarına atmaları sizin suçunuz değil. Unutmayın, onlar sizin kim olduğunuzu belirleyemez. Siz defolarınızla ve hatalarınızla barışıksınız. Acınacak durumda olan siz gibi görünseniz de kendi iç benliğinizdeki o küçük çocuğa...
Ben seni niye çağırdım lan buraya? Beynimin içindekileri sil diye. Sen kimsin lan beni ezikliyorsun?
Selim Bey sakin olun. Öncelikle şu ezikliyorsun gibi kelimeleri hayatımızdan katiyen çıkartıyoruz. İptal diyoruz. Cancel, iptal. Aa, Selim Bey ne yapıyorsunuz Selim Bey? Lütfen, lütfen yapmayın. Yapmayın Selim Bey.
Yeter!
Selim Bey. Selim Bey bir sorun yok değil mi?
Havuz pislendi. Havuzu temizleyin. Bana şu baharatçı Asaf'ı araştıracaksınız. Kimdir, nedir, gece saat kaçta yatar? Gece saat kaçta su içmeye kalkar? Saat kaçta işer? Kim var? Çoluğu, çocuğu, akrabası, iti, köpeği ne varsa hepsini araştıracaksınız, öğrenmek istiyorum.
Emredersiniz Selim Bey.
Hadi Mahir komiser. Hadi göster kendini. Kendini bir şey zannediyorsun değil mi? Hiçbir şey değilsin. Selim Allame'nin karşısında hiçbir şey değilsin. Mahir.
Konuş. Konuş. Konuşsana. Geri zekalı mısın, sağır mısın?
Özür dilerim Selim Bey, ben kum torbasına söylüyorsunuz sandım.
Bak, senin mental sağlığın bozulmuş. Duydun mu? Tedavi olman gerek. Git, tedavi ol. Parasını ben ödeyeceğim.
Efendim siz kum torbasıyla konuşunca ben...
Yeter, yeter. Sadede gel.
Asaf Yılmaz'ı araştırdık. Bütün çocukları ölmüş. Küçük bir oğlu var. Ferman Yılmaz adında.
Bu bilgileri bulmak senin için zor oldu ha? Çok değerli bilgiler. Ha?
Bir torunu varmış. İşin gücün veliahtı oymuş. O da zaten bir kazada ölmüş gitmiş.
Yani bir tane torunu kalmış. O da Mahir.
Evet Selim Bey.
Doğru mu?
Doğru.
Bana ne lan bunlardan?
Bu ölen torun nişanlıymış. Nişanlısı Urfalı Haroğlu diye bir aşiretin kızı Selim Bey.
Ha? İşte böyle Çiko. İşte böyle. Bak dikkatimi çekmeye başladın. Tamam, işler enteresanlaşmaya başladı. Devam et.
Evet Selim Bey, bu kızı öğrendiğimiz kadarıyla bu aileden biriyle evlendirmek istiyorlar. Ama ailede Mahir'den başka bekar yok. Aşiretin başı, reisi, kızın da dedesi Cabir Haroğlu. Memleketten bu evlilik işi için gelmiş. Ve eğer bu iş olmazsa ortalık çok karışacak Selim Bey. Yılmaz ailesinin de bu yüzden Mahir'e ihtiyacı var.
Demek Afet bu yüzden Canfeza'yı uzaklaştırmak istiyor. Mahir'in ondan vazgeçmeyeceğini bildiği için benden yardım istiyor.
Ne yapmamı istersiniz?
Gitmeni. Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Asaf. Asaf.
Ne oldu Afet Hanım?
Günaydın babalık. Bir yüzünüzü görseniz. İkinizin de yüzü kireç gibi. Fotoğrafınızı çekip evime asmak istiyorum.
Sakın babalık. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Dışarısı benim adamlarla dolu. 3. Dünya Savaşı'nı bu evde çıkartırım.
Biz de boş değiliz.
Beni mi öldüreceksiniz? Kim yapacak bunu? Dışarıdaki laylon uyuyan güvenliklerin mi? Yoksa soğan erkeği oğlun Ferman mı? Belki de Mahir. Evet Mahir. Bu arada Mahir nerede? Birkaç gündür görmüyorum. Özledim.
Mahir gelirse canını kurtarabileceğini mi sanıyorsun? Destursuz köpek.
Ah süper babaanne. Sen yok musun sen?
Nasıl girdin buraya utanmaz adam? Mahremize kadar nasıl girdin?
Beni hiç tanımıyorsunuz. Ben de sizinle tanışmaya geldim. Benim kim olduğumu görün diye girdim. Selim Allame ile uğraşmak neymiş bilin diye girdim.
Kızı almaya mı geldin?
Kız almak kolay. Kız almak için gelmedim.
Sakın lan sakın!
Babalık, eline ayağına hakim ol. Yanlış bir şey yaparsan senin hanımın beynini makarna süzgecine çeviririm. Beni bir çöp poşeti gibi yolun kenarına atmanın bedeli olduğunu size söylemeye geldim. Seni, kocanı, torunlarını istediğim zaman, istediğim yerde gebertirim. Bunu bilin diye geldim. Bir nefes kadar yakın olduğumu görün diye geldim. Kiminle karşı karşıya olduğunuzu iyice kafanıza sokmaya geldim süper babaanne.
Karımın başından o silahı indir. Erkek erkeğe konuşalım seninle.
Konuşacaklarımız bitti. Hepsi bu kadar. Şimdi bana yaptığınız şeyler için size ceza keseceğim. Yarın akşam saat 9'a kadar kızı bana kendi ellerinizle getireceksiniz. Ondan sonra ailemizin arasındaki bu küçük husumet sona erecek. Şimdi gidiyorum. Eğer ses çıkartırsanız, yanlış bir hareket yaparsanız önüme gelen herkesi öldürürüm. İyi geceler.
Alo.
Ben Selim Allame.
Abla, nikahtan sonra yemek mi dedi o? Dili sürçtü herhalde. Ya biz yanmışız zaten. Bırakın konuşmayı. Hadi iş başına hadi. Hadi hadi gel.
Ne istiyorsun? Neden arıyorsun beni?
Orada mısın? Ben bayıldın sandım.
Ne istiyorsun dedim.
Dün gece söyledim ya sana. Vakit doluyor. Bana ait olanı bu gece vereceksiniz.
Bizde erkekler meselelerini erkeklerle halleder.
Sen de gördüğün potansiyel kocanda yoktu ama. Afet Hanım.
Ne saçmalıyorsun sen?
Kızı bana verme potansiyeli sende var diyorum. Kocanda yok. Benim olanı bana bugün vereceksiniz. Duydun mu beni? Ondan sonra bir daha ne sen benim yüzümü gör ne de ben senin yüzünü göreyim. Tamam mı Afet Hanım?
Tamam.
Tamam.
Tamam dedim ya.
Bu çok kolay olmadı mı?
Ne istiyorsun? Tamam dedim işte.
Bak, eğer bana bir oyun oynuyorsanız hepinizi bitiririm.
Benim torunum bu akşam evleniyor. O kıza ihtiyacım kalmadı.
Diyorsun.
Kızı alacaksın.
Öncelikle tebrik ederim. Şunun da altını çizmek istiyorum. Ben geleneklerine ve göreneklerine bağlı bir insanım. Akşam Canfeza'yı almaya gelirken altınımla geleceğim. Mahir'i bizzat elimle takmak istiyorum.
Sen gelmeyeceksin. Kız sana gelecek.
Ben düğüne davetli değil miyim?
Akşam 8'de sana yollayacağım konuma gidersin. Kız sana gelecek.
Siz ne kaba bir ailesiniz.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.